Doldurulmuş hindi. Hindinin kendine has lezzetini tatmak için özel bir tarif. Sarımsakları püre haline getiriniz. Tuz, biber ve yeşil soğan ekleyip iyice karıştırınız. Hindi butlarını karışıma yer açmak için kemiklerinden ayırınız. Hazırladığınız karışımı hindi butlarındaki kemikleri çıkartarak boş olan kısma yerleştiriniz. Karışımın içine lezzet katmak isterseniz domates de ilave edebilirsiniz. Yanmaz iple butları bağlayarak Altın Hasat Riviera zeytinyağı konulmuş tavada pişirmeye başlayınız. Her iki tarafını da iyice kızartınız. Doğranmış yeşil soğanları tavaya ekleyiniz. Üzerine hafifçe su gezdirerek 10 dakika pişirmeye devam ediniz. Ayrı bir tencerede haşladığınız soğanları da ekleyiniz. Mantar ve çeşitli garnitürlerle arzunuza göre servis ediniz. Gerçekten de sevdiklerinize ikram edebileceğiniz harika bir yemek.